Şey atıyor ha. O şeyi nasıl takıyoruz abi?
Bomba atıyor.
Silahın altına.
Şey alacaksın. Explorer alacaksın.
Hı.
Explosive mı ne öyle bir şey var.
Ben gidiyorum ona doğru. O Kamil şimdi Strider'ı böyle görünce şaşırmıştır. Ne oluyor lan diye.
Oh! Birini bombayla birini normal.
Benim oradan sıkıyor, benim oradan sıkıyor, benim oradan sıkıyor.
Senin orası neresi?
Ölüm görmüyor musun?
Tamam.
Heh, tamam. Şu an bana doğru bakıyorsun. Oradan bir yerden sıkıyor. Ya evin içinde ya da oradaki mavi pencereli ev var ya iki katlı. Ya da orada. Roket geldi.
Bana. Ölmedi değil mi abi?
Yok.
Dur geliyorum.
Tamam. Dikkat et ama. Joe, John Doe diye bir adam.
Oo, o tam pezevenk.
Oralarda bir yerlerde. Arkamdan geldi mermi, ona göre dikkat et.
Senin arkandan mı geldi?
Aynen.
Bir dakika bekle o zaman. İşi garantiye alayım. Çok korktum. Hadi. üç, iki, bir, sıfır. Kulenin içinde bizden biri var mı? Boş. Hasiktir.
Ne oldu?
Vuracağım adamı vurdular.
Nerede bu John Doe ya?
Etrafa bakınıyorum ama bugün burası çok kesat ya. Çok az insan var. Normalde böyle olmuyor. Emre abi. Ne yapıyorsun orada?
Hı. Ya adam gördüm burada.
Ya adam gördüm burada.
Strider'la beraber yok şimdi.
Buradaki adamlar bitti, oraya mı sardı?
Adam buradan sniper sallıyordu. Sen Strider'ı görebiliyor musun buralarda hiç?
Yok abi, daha oraya şey yapamadım. Kuleye çıkarsam o. Abi bu ne ya?
Abi bu ne ya?
Durmadan roket geliyor.
Durmadan roket geliyor.
Ya.
Senin olduğun yere mi geliyor roket?
Dibimden gidiyor ya. Dibimden gidiyor yani.
Hello.
Ha, adamı gördüm.
Gördün mü abi?
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mavilerden bir kişi, yeşillerden de üç kişi var.
Kaçıyor bak bak Onur görüyor musun? Bak kaçıyor.
Göremiyorum abi, orası çok uzak ve kısmından ayarları. Bir kilometre ötesini göstermiyor bana. Hoppa, biri bana sıkıyor.
Dibimden geliyor ateşe.
Hmm, fark ettim. Kule dört olabilir. Kule dört değil.
Araç geliyor.
Ne geliyor?
Araç.
Nereden? Ne taraf?
A- İler yok ö- önden geçiyor. Bizim araba herhalde.
Önden derken? Ha?
Yok Kars'tan diye bir bizim arabamış ya.
Ha. Bazuka var ya, onu sallayayım diye şey yap.
<clears throat>
Emre abi bulamadım hala.
Yo önümde kaçıyor. Strider'la o da yüzüyor. Ada var.
Ha.
Ufacık, ufacık bir tane ada var. Oraya kaçıyor.
Sen mi sıkıyorsun?
Hı hı. Aha. Vurdular beni.
Bir dakika style sesi geliyor.
Kule dörtte adamlar var ha. Haberin olsun.
Geliyorum.
Yok yok gelme. Respawn al. Kule dörde gideceğim. Sen de imkanın varsa kule dörde geç. En azından bölgenin tüm hakimiyeti olsun.
Oyun bitsin gideceğim yatacağım ya. Çok uykum var.
Adam suda kaldı.
Adam suda kaldı.
Lastiklerini patlattım, gidemiyor şimdi.
Lastikleri patlattım gidemiyor şimdi.
Nasıl patlattın lastikleri?
Dışarıdan ateş ettim.
Dışarıdan ateş etti.
Abi o suya atlasa vuramazsın ki onu. Vurur musun?
Bak bu kadar.
Bak bu kadar.
Bir asist aldım ha. Sen